Corpus Sigorta Podcast serisi dördüncü bölüm. Risk mühendisliği alanında risklerin çeşitliliği ve önlem yöntemleri. Daha önceki bölümde sigortacılıktaki risk mühendisliği mesleğinden bahsetmiş, bu mesleğin Türkiye'de ve dünyadaki çalışmalarını anlatmıştık. Bu bölümde ise risklerin çeşitliliğine ve önlem yöntemlerine değineceğiz. Risk çeşitleri nelerdir? Literatürde mutlak riskler ve finansal riskler olmak üzere iki risk türü bulunuyor. Ama şunu bilmek lazım ki risk yaşayan bir kavram. Dolayısıyla bu türlerin artması muhtemel. Örneğin kimi kitaplarda ve uzmanların söylemlerinde kurumsal riskler, hukuksal riskler, halkla ilişkiler riskleri veya siber riskler gibi tanımlara rastlıyoruz. Alanı her ne olursa olsun, değer kaybettiren veya hasar yaratan tüm noktalar potansiyel bir finansal risk doğuruyor. Yangın, sel, su baskını, deprem veya hırsızlık gibi sigortayla teminat altına alınan risklerse mutlak risk şeklinde adlandırılıyor. Riskleri nasıl önleyebilir ya da yönetebiliriz? Riskin bertarafı konusunda iş sağlığı ve iş güvenliğinde sıkça geçen kök neden analizi uygulanıyor. Bu analiz için söz konusu risk gerçekleşirse başıma ne gelir? Bu riskle karşılaşma olasılığım nedir? Bu riski ortaya çıkaran temel etkenler nelerdir? Gibi soruların cevaplanması gerekiyor. Riskin kaynağı sorgulandığında ise riski bertaraf edebilecek unsurları bulmak mümkün. Tabii riski tamamen önlemek hiç gerçekçi değil. Bu nedenle aslında riskin yönetimine odaklanmak daha doğru. Mesela gündelik hayattan bir örnek verelim. Sokakta müzik dinleyerek yürürken dikkatsiz bir sürücü size çarpabilir. Bunu önleyemezsiniz. Ancak kulaklık takmayarak veya kaldırımın yola en uzak tarafından yürüyerek bu riski azaltmak için önlem alabilirsiniz. Yani riski yönetebilirsiniz. Sektörlere göre belirgin riskler ve önlemler neler? Her sektörün kendine has riskleri var. Bu riskleri yönetebilmek için yine kendine has özelliklerini ve hasar tarihçelerini bilmek gerekiyor. Şimdiye kadar bu sektörde nerelerde hasar çıkmış? Ne zaman ve nasıl gerçekleşmiş gibi sorularla analiz tamamlandıktan sonra teknik derinliğe bakmak şart. Örneğin söz konusu bir reaktördeki riskse teknik donanıma sahip olmak önemli. Zaten bu nedenle mühendislerle çalışılıyor. Alınacak önlemler için de üç farklı önlem grubundan bahsedebiliriz.
Sürece kullanılan malzemeye ve makineye göre alınacak önlemler. Makine önlemlerinde periyodik bakımlar riskin bertarafı ve yönetilmesi için bir hayli önemli. Sürekli çalışan bir makineniz varsa bunların muayenelerinin de yapılması gerekir. Malzeme önlemlerine gelince, örneğin tinerin, kolonyanın, dinamitin ya da herhangi başka bir malzemenin hangi koşullarda durması, hangi koşullarda kullanılması gerektiği mutlaka bilinmeli. Bir risk mühendisi ne kadar çok süreç biliyorsa, uzmanlığı ve tecrübesi de o kadar artar. Kaynak: Mert Üçok, Risk Mühendisi. Risk Management Community, Education and Resources ve Risk Yönetimi Derneği.